Evet arkadaşlar, yeni bir projeden daha herkese merhaba. Bugün yine çok sevdiğimiz, bizim çok sevdiğimiz ve sizin de çok fazla sevdiğiniz bir arkadaşımızın aracını ufak dokunuşlarla onun daha verimli kullanabilmesi için bazı işlemler yaptık. Şimdi müsaadenizle Doğanay'ı da buraya alıyorum. Doğanay, hoş geldin.
Abi hoş bulduk, teşekkür ederim.
Doğanay Uganda'dan geldi.
Aynen. <laughs>
Ayağının tozuyla direkt buraya indi.
Yorucu bir serüvendi gerçekten. Sonrasında böyle bir sürprizle karşılaşmak benim için de güzel oldu. Ellerinize sağlık gerçekten. Arabada ışıl ışıl parlıyor.
Yani Doğanay da ışıl ışıl parlıyor, arabası da parlıyor.
Estağfurullah, sağ olasın.
Uganda'da bizi temsil etti. Çok güzel çekimler yaptı. Ben tüyoları aldım. Yakında YouTube videosunda zaten izleyeceksiniz. Doğanay'ın belli istediği şeyler vardı. En başta dedi biraz bir arabayı kullanalım. Ondan sonra başka köklü değişikliklere gidelim. Yükseltmedir, jant lastiktir, daha farklı ekipmanlar, ışıklandırmalar. Şu an Doğanay'a tam işini görecek standart bir uygulama yaptık. Yani onun kullanımına uygun olacak, aksesuar değil de ihtiyaç olacak şeyleri yaptık. Ben kısaca neler yaptığımızı anlatayım. Ee, ön tarafa bir on üç bin librelik vincimiz takıldı. Ee, vincimiz Quattro marka, iyi bir üründür. Zaten bilenler biliyor. Ön tarafta çok ufak bir dokunuş yaptık. Ford ambleminin etrafını sarıya boyadık ve Ford yazısını sarıya boyadık. Biraz daha panjuru öne çıkartabilmek adına. Onun dışında Wildtrak X'lerde biliyorsunuz zaten en ön altta bir kartel koruması var. Onun devamında komple aracın altını koruması için kartel koruma yaptık. O üründe şurada gördüğünüz gri ürünlerin tamamı bu aracın altına takılıyor. Bunun dışında Doğanay için çok önemli olan sürekli <laughs> arazide olduğu için P P F kaplamam. Araç komple yüz doksan mikron ultra parlak şeffaf P P F ile kaplandı. Ee, ürün zaten garantili. Bizi tanıyanlar da biliyor, on yıl garantisi var ürünün ve gerçekten A kalite bir ürün komple kaplandı ve artık çalılar çırpılar bizim aracımızı hiç problem yok.
Girebileceğiz değil mi abi? Çamur, çalı, çırpı hepsine gireceğiz.
Canın nereye isterse girebilirsin. Bunun dışında üst tarafa hepten de hani bomboş olmasın diye bir mum vizör yaptık. Ee, Doğanay'ın işine şu şekilde yarayacak. Bazı yerlerde yanal aydınlatma olması gerekiyor. Üstteki mum vizörlerimiz farın yetemediği yerlerde yan tarafları da aydınlatacak. Çok kuvvetli değil.
Ya şöyle, bizim e, şimdi de L iki yüz aracımız olduğu için onda her türlü zorlu şartlara gireriz.
Evet.
Bununla da şehirler arası gideriz diye düşündük.
Daha konforlu bir yolculuk için.
Ama şimdi evet, yani gittiğimizde de yine yolda kalmamak için vinçtir, ışıktır, bu gibi dokunuşlar önemliydi.
Tabii.
E senin de eline sağlık. Çok güzel oldu yani.
Ne demek. Bunun dışında farlara e, çerçevemiz yapıldı.
Üstteki Wildtrak X'lerde biliyorsunuz tavan çıtası griydi, onu siyaha çevirdik. İthal cam rüzgarlıkları yapıldı. Bunun dışında yine ithal Oz marka İsveç malı çok güzel bir yan basamak aydınlatması yapıldı. Arkaya doğru geliyoruz. Doğanay'ın en çok işine yarayacak şey. O bana çok dedi abi manuel mi takalım ne yapalım falan diye ama şimdi konforu görünce iyi ki de dedi elektrikli yapmışız. Bunun dışında arkada bir kasa asistanımız var. Arka bagaj kapağımız yavaşça iniyor. Evet Doğanay. Sevdin değil mi?
<laughs> Sevdim tabii.
Elektrikli bir sürgülü kapağımız var. Ee, belli modları var. Işığı isterseniz bağımsız kullanabiliyorsunuz. Sürgü kapağı istediğiniz yerde durdurabiliyorsunuz. Özelliklere sahip. Tek tuşla kapatıp tek tuşla açabiliyorsunuz. İstediğiniz konumda da durdurabiliyorsunuz. Bunun dışında iki tane yedek kumandası var.
Vallahi mükemmel.
Bir tane de içeriden e, açıp kapama var. Ayrıyetten telefon uygulaması da var. İstersen onu da kurabiliyoruz.
Oo.
Telefonla da açıp kapatabiliyorsun. Bunun dışında EVA tabanlı beş parça kasa havuzu yaptık. Kasa havuzlarında, piyasadaki kasa havuzlarında şöyle bir problem var. Sert plastik. Arkaya bir şey koyduğun zaman çok fazla ses alıyor. En ufak bir zıplamada komple tık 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 içeri ses geliyor. Ama bunda EVA tabanda şöyle göstereyim. Bir de gerçek şu anda piyasada kullanılan plastikler. Bunlar sesi absorbe ediyor. Alt taraf diğer parçalarından daha yumuşak bir malzemeden yapılıyor. Bunun dışında kasa pistonumuzu söylemiştik zaten. Artık kasamız inerken pat diye düşmeyecek.
O çok önemli benim için. Çünkü bir önceki araçta böyle bir e, detay olmadığı için biz tamponu olduğu gibi eğdik.
Değil mi?
Dem- demir tampon biraz yukarı geldi. Arazideki zor şey.
Ona vurdu sürekli.
Sonra o da ona vurdu falan derken aracı da tabii yıpratıyor bu gibi şeyler. Aslında küçük gibi görünüyor şu an yaptığımız şeyler ama aracı tam anlamıyla koruyacak, işlevsel hale getiriyor.
Tabii işlevsel hale getiriyor. Kesinlikle. Değil mi? Biz bu arabada çok fazla bir aksesuar uygulaması yapmadık. Bu arabada senin işine yarayacak özellikler ekledik sadece.
Ellerinize sağlık.
Vallahi güle güle kullan.
Bence on numara oldu. Ama yine ufak tefek dokunuşlar olur ilerleyen zamanda diye düşünüyorum yani.
Yine bir jant lastik, bir yükseltme.
<laughs> Tabii o
Şu anlık bir alışma süreci. Bir alış buna.
iki iki daha dört o ya.
Aynen öyle.
<laughs>
İlerleyen zamanda Doğanay'ın arabayı tekrar alıp yeni bir proje yapacağız. Bunun dışında arkadaşlar aracımıza herhangi bir uygulama yapmadık. Dediğim gibi sadece Doğanay'ın işine yarayacak ürünlerin montajını yaptık. Özellikler ekledik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada Doğanay Vural'ın kanalını bilmeyen varsa da aşağı linkini ekliyorum.
Teşekkür ederim.
Doğanay Vural. Tamam, o benim yanımda çok daha büyük, eyvallah ama benim de bir kitlem vardır orada belki seni bilmeyen.
Ellerinize sağlık abi. Ya olur mu öyle şey abi? Tabii ki.
Oradan da Doğanay Vural'ın nasıl bir iş yaptığını görebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Türkiye'de tek olan bir işi yapıyor.
Sağ olasın abi.
Herkes izlesin derim. Biz keyifle seyrediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Doğanay'cığım ayağına sağlık.
Abi teşekkür ederim.
Seni şimdi memleketine, Börü'nün yanına, Börü'nün yanına uğurluyoruz.
Sen de yani ben yolcu yolunda gerek. Onlarla kavuşacağız.
<laughs> Sana şimdiden hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim. Tekrardan ellerinize sağlık. Gerçekten çok da güzel oldu. O zaman yine ilerleyen zamanlarda yeni projeyle görüşmek üzere diyelim.
Peki. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.